sekiz kilowattlık sistemimizle on adet dört yüz wattlık panel birleştirdik. Hibrit bir sistem yaptık. Hem elektrik faturasını sıfırlıyoruz hem de elektrik kesintisinden tamamen kurtuluyoruz. Artık elektrik kesintileri kriz olmaktan çıkıyor. Sessiz enerji bu modelimizle, sekiz kilowattlık olan modelimizle bir evdeki tüm ihtiyacı fazlasıyla karşılıyoruz. İçerisine de on bir nokta yedi kilowatt elektrik depoladığımız için de uzun vadeli kesintilerde de birebir her ihtiyacı çözümü sağlayacak şekilde, örneğin işte televizyon, bilgisayar, aydınlatma, buzdolabı, ikinci buzdolabı, derin dondurucu, işte on iki bin B T U'luk, dokuz bin B T U'luk klimaların çalışması gibi ihtiyaçları birebir saatlerce elektrik kesintisi olduğunda otomatik devreye girecek şekilde çalıştırıyor arkadaşlar. Tüm bağlantı sistemini yaptık. Artık bu evde elektrik kesintisi olmayacak şekilde sistemimiz aktif. Gördüğünüz gibi otomatik sessiz enerji tarafında bekliyor. İsterse müşteri bunu manuel olarak da kullanabiliyor. Üzerindeki ekrandan da ne kadar enerji çektiğini, ne kadar harcama yaptığını, ne kadar üretim yaptığını da görebilmesi mümkün. Sessiz enerjiyle enerjisiz kalmayın. Merak ettiğiniz sorular olursa yorumlar üzerinden beş yüz kırk altı iki yüz yetmiş üç yetmiş yedi kırk dokuz numaralı numaramızdan, WhatsApp numaramızdan bize doğrudan ulaşabilirsiniz. Ya da web sitesinden tüm modellerimizi inceleyebilirsiniz. İhtiyaca göre farklı farklı kırk ürünümüz var. Bu şekilde bizimle temasa geçebilirsiniz. Sessiz enerjiyle enerjisiz kalmayın.